Oo, İhsan abi nasılsın?
Merhaba Ali Bey. İstediğin bir şey var mı? Akşam servisine çıkacağım da.
Yok abi sağ ol.
Sizi evde görmeye pek alışkın değiliz.
İzinliyim bir süre.
Bu aralar size gelip giden bayan arkadaşlarınız var.
Hayırdır abi, ne demek istiyorsun?
Ya beni ilgilendirmez de işte yönetici sabah gelen misafirini de görünce.
Sabah gelen misafirim mi?
Beren Hanım.
Beren mi geldi sabah?
Bu yöneticinin lafı bitmez. Burası aile sitesi. Sakinleri var diyor.
Tamam abi, ben onunla konuşurum. Neyse problemi bana söylesin bakalım.
Tamam.
Beren sabah buraya gelmiş. Kapıyı niye çalmadı ki acaba? Ha. Sabah gelen oydu demek ki. Ne diyecekti acaba? Acaba Şule neden haber vermedi?
Bir taşla iki kuş.
Haber vermeden geldim ama.
Estağfurullah amca, senin gelmeden önce haber vermene gerek yok.
Söyle bakalım. Ne zaman işinin başına dönüyorsun?
Böylesi daha doğru amca. Ben işime duygularımı karıştırdım.
Ali oğlum, siz Beren'le kardeş gibisiniz.
Bunu en az sen de benim kadar biliyorsun, değil mi? Beren'in inat için böyle davrandığı belli. Ama sonuçta o da hatasını anladı.
Amca ben...
Ali, benim ailemi gözü kapalı emanet edebileceğim tek insan sensin. Bir de bu Akif denilen herif bu aralar evimin etrafında sürekli karşıma çıkıp duruyor. Sen beni bu sorunların ortasında yalnız mı bırakacaksın yani?
Bak amca ben...
Hadi git. Birer kahve yap bakalım bize.
Tamam. Tamam amca. Ha, açsam bir şeyler de hazırlayabilirim.
Yok. Gerek yok. Akşama birlikte çıkar, dışarıda birkaç kadeh bir şey içip hem de konuşuruz, olur mu?
Olur. Amca benim arabayla gidelim mi?
Bildiğim çok güzel salaş bir balıkçı var. Oraya götüreyim mi seni?
Olur amca.
Allah kahretsin. Bu sefer elimden kurtuldunuz. Bir dahaki sefere.
Dalgaların sesi her zaman huzur vermiştir bana. Bizim aramızda kırgınlık olmaz evlat. Ben senin baban sayılırım. Bunca zamanda babanın eksikliğini hissetmemen için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama bunda ne kadar başarılı oldum, orasını bilemem tabii.
Estağfurullah amca. Sen bana en az babam kadar sevgi gösterdin. Bana hiçbir zaman yokluğunu hissettirmedin. Bu konuda hakkını ömrüm boyunca ödeyemem. Nankörlük de edemem sana.
Sen benim kızlarıma, oğluma abilik yaptın Ali. Tamam, Beren'le aranızda zaman zaman tartışmalar yaşanıyor. Ama unutma ki bunlar her ailede olan şeyler.
Beni Beren'in abisi olarak görüyor. Ona aşık olduğumu öğrense ne yapar acaba? Kesinlikle kabul etmez.
Biliyor musun? Ben seni üç evladımdan hiçbir zaman ayrı tutmadım. Bazen onlara da kızıyorum, bağırıyorum. Ama bu onların evi terk edip gitmelerini gerektirmez. Değil mi evlat?
Bu konuda hatam büyük amca.
İnsanlar hata yaparlar. Önemli olan daha hataların başından geri dönmesini bilmektir. Bak, Beren de hatasını anladı mesela. O yüzden ben senin işine geri dönmeni istiyorum Ali.
Amca, ben kendimi bildim bileli senin yanındayım. Ve ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz. Şirketten bir gün uzak kalmak bile beni derin bir boşluğa düşürdü. Ben de işimin başına dönmek istiyorum. Çünkü Nazım'la da görülmemiş bir işim var.
Akif'le de tabii, değil mi?
Bu adam da amma yapışkan çıktı. Onunla da ilgileneceğim amca.
Sevindim. O zaman işe geri dönmenin şerefine. He?
Ve baba oluşuma.
Bir dakika, bir dakika dur. Sen baba mı oluyorsun? Şule hamile mi yani?
Evet.
Ay be. İşte buna içilir. O zaman nikah tarihini biraz öne alıyorsunuz herhalde.
Yok, biz de daha detayları konuşmadık amca. Dün gece karar verdik.
Bak, eğer sade bir nikah isterseniz bizim evin bahçesinde yapabiliriz. Şule de istediği kadar insanı davet etsin.
<laughs> Ya amca sen nikah kıydın bile.
E oğlum, torunum olacak ya. Bırak da biraz sevineyim değil mi? Ha. Bak, torunum kelimesini kullanınca birden ne kadar yaşlandığım geldi aklıma.
Artık bunun geri dönüşü yok. Beren'le bir arada olmamız imkansız.
Hadi bakalım, getir kadehi. Evet, hadi şeref.
Şerefe.
Neredeydin?
Beren'in yanına gittim. Ali ile konuşman nasıl geçti?
Ali evleniyor Selda. Ayrıca şirkete de geri döndü.
Sevindim. Yani Ali'nin evleniyor olmasına sevindim.
Bu arada bir de çocukları olacak. Şule hamileymiş. Ne o, hiç şaşırmadın. Yoksa Şule'nin hamile olduğunu biliyor muydun?
Yok, bilmiyordum da Ali'yi tanıyorum.
Çok yakın bir zamanda nikah olacak gibi yani. Ayrıca aileye de bir bebek katılacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.